Evet, herkese merhabalar. Bugün Zombie San Andreas'ı deneyeceğiz. Şöyle hemen hızlıca bir başlangıç yapalım. Çocukluğumun oyunu olan San Andreas'a böyle bir mod gelmesi açıkçası çok güzel bir şey. Baya seviyorum yani. Survival modda oynayalım. Tamam. Böyle hızlı bir giriş yapalım. Escape diyor. Burada modlarımızı seçebiliriz. Bir sürü oyun modu var dediğim gibi. Baya fazla var. Return to back. Tamam. Evet, şu anda başlamış bulunmaktayız. M200 verdi oyun bize. Oyun ama bir dakika, bir şeyini ayarlamamız lazım. Bir Advanced 8 olsun.
How you
Bir dakika, bir ayar çekmem lazım.
doing, handsome? How you doing, handsome?
Tamam, gidelim. Herhalde oyunun optimizasyonu şey olduğundan dolayı büyük ihtimalle böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Tamam, bu bizim şey modu. I'dan envanter açıyoruz. Envanter açıyoruz, nasıl kapatıyoruz? Ha, F ile kapatıyoruz, tamam. Bir dakika, bunu açma. Bir oyunu öğrenmeye çalışıyorum şu an arkadaşlar, bir dakika. Bayağı bir kere oynamıştım da uzun bir süre bırakmıştım.
You're gonna get busted for that. Hey!
Az önce açtım ama ya. Ha, durmamız gerekiyormuş. F'ye basıyorum sonra, tamam. Bizde benzin var mı o zaman? Benzinimiz, walkie talkie'miz var. Benzin var. Ne yapabiliyormuşuz?
Watch your hands.
Healthy diyor. Open to inventory. Ana de Armas'ın mesela yiyeceği tamam, bunlardan varmış. Onu ben de biliyorum, bir dakika.
Back off.
Oyunu şu an çözmeye çalışıyorum. Ha. Tamam.
I don't think so. Hey, I bruise easily.
Tamamdır bu. Bunların benzinini toplayalım arkadaşlar şöyle.
How you doing, handsome?
Siz de kızlar koruyun beni.
I hate this.
Şu arabanın yanına da gidelim.
Watch out!
Tamam. Burada da benzinler var. Güzel. Oyunu durduk yere save alabiliyor muyuz peki? Alamıyoruz tabii mantıken. Bu mod.
Just drive.
Tamam, bunu da alalım. Benzinlerimizi toplayalım. O kızarma arkada kaldı, hiç hoş olmadı.
More, you drive.
Tamam, bunu da benzin al. Tamam, yeterli. Lootla. Oğlum bu adam aynı bana benziyor ya.
It's enough.
Baksana. Yemin ederim aynı ben.
Oh yeah, it's a
Bizim araba bulup bir önce güvenli bölgelere falan gitmemiz gerekiyor.
loser.
Vay be. Bir Hunter geliyor.
You picked the wrong hoe.
Bak geldi ya. Vallahi Medkit Allah. Lan lan lan. Allah belanı vermesin. Öldür onu.
Videomuza.
Bazen diyorum orada keşke ölseydim.
Lan öldük oğlum.
Neden böyle bir hisse kapılıyorsunuz?
Çünkü o bir kırılma anıydı. Ne bileyim öyle, hep öyle düşünüyorum yani.
Allah kahretsin. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam. Şimdi gel ben de bakayım. Ha, böyle tamam, seçebiliriz. Hungry olduğunu biliyorum zaten. En azından bir tane yiyeceğimiz var. Yiyelim abi. Tamam.
Make it a double. How you doing, handsome?
Tamam Barbie, buraya giremiyoruz anlaşılan.
What's up, honey?
Evet. Böyle yollara gidelim abi. Hızlıca gidelim.
I got a mean right hook.
Gel lan, nereye gidiyorsun? Oo, güzel sniper varmış. İyi abi.
No way. That'll be $10.
Birkaç tane silah buldum diyor.
You shouldn't mug women.
Tamam. Güzel susturucu silah.
Hey, big guy. I hate it too.
Tamam, adam aynı ben ya.
Check the pockets.
Evet. Buradan da loot'umuzu yapalım.
What's in the wallet?
Ayrıca bunların da benzinlerini de almamız gerekiyor mantıken. Acep diyelim. Acep diyelim, tamam.
How you doing, handsome?
Tamam.
It's my favorite. Hey, I bruise easily.
Hot or baby.
Oo.
What's in the wallet?
Arkadaşlar ben bu arada hastayım. Hastayken video çekiyorum. Burnum akıyor. Bir de halsizlik falan çöktü. Böyle gerçekten hasta hissediyorum. O yüzden kusura bakmayın.
How you doing, handsome?
Watch it, okay?
Bu tarz oyunların gelmesi istiyorsanız arkadaşlar beğenmeniz yeterli olur.
What's up, honey?
Bir de yorumlarda bir oynayabileceğim istediğiniz bir oyun varsa söyleyebilirsiniz. Elimden geldikçe böyle fantastik değişik böyle oyunları buluyorum.
Didn't see nothing.
San Andreas açıkçası bu modda oynamak istedim tekrardan.
Have you seen the new mall?
Hem kanala yüklemek istedim daha doğrusu. Öyle diyeyim size.
Shit happens.
I'll take these.
Öyle yani. San Andreas oynama fırsatı da oluyor en azından. Güzel oluyor. İyi yani.
Hey, that's all I have.
Tamam.
I don't think so.
Burada da lootlayalım.
Check the pocket.
Hey, big guy.
Ya bu araba da iyiymiş de oysa ki de.
What's in the wallet?
Durumu nasıl acaba?
I love Bell.
Gel bakayım.
How you doing, handsome?
Allah durumu iyi. Evet, bu arabanın durumu güzel arkadaşlar. Bu arabanın durumu harbiden iyiymiş. Tamam.
Didn't your mama teach you any manners? Ooh, why? Hey!
Şöyle araçlardan da benzin de alalım.
What's up, honey?
Valla uçarım ben böyle, baksana. <laughs> Ne oluyor? Aa, hayır. Zombilerin olması hiç hoş olmadı. Tamam. Gel gel Barbie.
Give me your best shot. You want messed up, huh?
Oğlum. Evet. Barbie! Hayır! Barbie. Vallahi arkadaşlar Barbie'miz öldü. Yapacak bir şey yok. Dünya bizden çok şey aldı da.
Bütün galiba zombiler peşimizden gelecek anlaşılan sesler. Evet, belli oluyor. Safe bölgede gitmemiz lazım. Bütün şehir peşimizden. I drive. Güzel. Hayda, tank geldi.